Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Burhan Yayıncılığı'nın hazırlamış olduğu Hareketli Şekiller oyununu anlatacağım. Oyunumuz 3 yaş ve üzeri çocuklarımız için uygun bir oyundur. Bireysel ve 4 kişi oynayabileceğimiz bir oyundur. Oyunun kazanları görsel algı, hız, konsantrasyon ve geometrik şekilleri algılamamıza yardımcı olmaktadır. Oyunumuzun içerisinden şu şekilde oyun platformları çıkmakta arkadaşlar. Kırmızı renk üçgen, mavi renk üçgen ve sarı renk üçgen. Onun dışında yine dairelerimiz var. Üçer tane olmak üzere. Üçer tane de arkadaşlar karemiz var. Çocuklarımız bu oyun sayesinde karenin nasıl bir şekil olduğunu, dairenin nasıl bir şekil olduğunu ve üçgenin nasıl bir şekil olduğunu öğrenecek. Oyunumuzun içerisinde toplamda bizim 51 tane görev kartımız bulunmakta şu şekilde. Bir adet zilimiz var. Bu oyundaki amacımız arkadaşlar en fazla karta sahip olmak. Şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. İki kişi oynarken hem karşıdaki oyuncumuz şekilleri görebilecek hem de biz şekilleri rahatlıkla görebileceğiz. Tam ortaya koyuyoruz. Önemli olan burada hızlı ve doğru bir şekilde karttaki şekillerin aynılarını çubukların üzerlerine dizmek olacak arkadaşlar. 1'den 20'ye kadar kolay, 21'den 30'a kadar arkadaşlar bir bilinmeyenli olacak içerisinde. Mesela işte dairenin birini göstermeyecek bize oyun kartımız. Şöyle bir tane göstermek istiyorum. Şöyle mesela. Şurada görmüş olduğunuz üzere şekillerden bir tanesini göstermiş siyah renkle. Bu siyah renkle göstermiş olduğunun ne olduğunu çocuk tahmin etmeye çalışacak. Sarı karemiz var, mavi dairemiz var, kırmızı karemiz. Zaten burada siyah renk daire gösteriyor. Maviye bakacak, sarıya bakacak, olmayan hangisi? Diyecek ki çocuk kırmızı dairemiz. Bu şekilde bilinmeyenli denklemlerimiz de var arkadaşlar. Şöyle 1'den 30'a kadar bir bilinmeyenli, arkadaşlar 41 ile 51 arasında 3 bilinmeyenli denklemlere kadar çıkacağız. Yani ne kadar fazla bilinmeyen öge o kadar fazla zihnimizi çalıştırmak demek olacak. Şimdi ben sizin için bir tane yapmak istiyorum. Bir numarayı yapalım. Şimdi şöyle göstereyim. En aşağıda sarı dairemiz var. Sarı daire, onun üzerinde kırmızı daire ve en üstünde mavi daire. Mavi üçgen, sarı üçgen ve kırmızı üçgeni yerleştiriyorum. Şu şekilde.
Sarı kare, kırmızı kare ve mavi kare. İlk bitiren oyuncu zile basar. Eğer ki doğru yaptıysa karta sahip olur. Eğer ki yanlış yaptıysa düzeltir. Arkadaşı ondan önce yaparsa arkadaşı karta sahip olur arkadaşlar. Bu şekilde oyunumuz devam etmekte. Oyun bitiminde ise en fazla karta sahip olan oyuncumuz oyunumuzu kazanacaktır. Şimdi bir de bilinmeyenlerden yapmak istiyorum. Bir de onları tekrar göstereyim. 21 ile 30 arası arkadaşlar bilinmeyenler başlıyor. Şimdi 21'i az önce söylemiştik. Ben size 22'yi yapayım. Aşağıda siyah olarak karemiz verilmiş arkadaşlar. İlla şekiller aynı denk gelecek diye de bir kaidemiz yok. İşte üçgenin üstüne kare de koyabiliriz. Karenin üzerine daire de koyabiliriz. Şimdi en aşağıda bizim kırmızı dairemiz var. Onun üzerinde bir adet mavi üçgenimiz var. Ve mavi daire yerleştirdim. En aşağıda arkadaşlar bize siyahla bir tane bilinmeyenli verilmiş. Şimdi ben kırmızı kareyi kullandım. Mavi kare nerede bakıyorum? Mavi karemiz yok. Kırmızı karenin üzerinde ise arkadaşlar sarı karemiz var. O zaman ne yapacağım ben? Mavi kareyi yerleştiriyorum. Mavi karenin üzerinde kırmızı üçgen var. Kırmızı üçgenin üzerinde sarı dairemiz var. Yerleştirdik. Diğerine geçtik arkadaşlar. Kırmızı karemiz, kırmızı karenin üzerinde sarı karemiz, sarı karenin üzerinde ise sarı üçgenimiz. Şu şekilde yaptığımız zaman arkadaşlar doğru yapmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Umarım sizler de oyunu beğenmişsinizdir. Oyunu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.